Yani baştan aşağı aşırı saçma bir sistem.
Ne konuda?
Ben girişimciyim abi.
Ha.
Benim zamanım para, anlatabiliyor muyum?
Evet.
Ben her üç ayda bir yeni startup'a başlıyorum. Ne işim var kışta da, boş adam mıyım ben ya?
Bu arkadaş boş adam mı? Boş bir adam mı yani şimdi bakınca?
Hayır, ben genel bir şey söylüyorum ya.
Ha.
Yani bak şurada her tipten insan var değil mi? Bak görüyorsun, herkesi aynı kefeye koymanın bir alemi var mı?
Arkadaşın tipiyle alakalı bir durum mu?
Hayır abicim, alakası yok. Ben genel bir şey söylüyorum. Yani insanlığın geldiği şu noktada zaten savaş ne alaka abi? İnsanlık o kafada mı ya?
Savaş diye bir şey kalmadı mı diyorsun?
Kalmadı.
Sen boş bir hülya peşindeymişsin gibi. Sen diyorsun ki beni en önde sürsünler cepheye diyorsun. Savaş ne alaka diyor. Sen demode bir heves peşindeki romantik bir serseriymişsin gibi boş konuştuğunu ima ediyorsun. Boş adam dedi, şimdi onun altını çizdi resmen. Boş ver.
Hayır abi, artık savaş meydanlarda olmuyor. Adam bir tuşa basıyor, püf, gittin, konu kapandı.
O yüzden mi Amerika Irak'tan çekildi yarram? Bunlar büzüğü yemiyor büzüğü.
Yüzüğü yemiyor dedi, sana dedi. Vallahi bence öyle. Sanki sen götün yemiyormuş da savaştan kaçıyormuşsun gibi bir yere getirdi lafı. Meşgul adamsın, anlamıyor.
Ya kim ne derse desin, pisuvara sıçan adamla aynı odada uyumam ben.
Aha.
Kimler hep sobera sıçan adam?
Sana dedi.
Hayır yo, ben genel konuştum ya.
Ben bir sobera sıçıyorum.
Aydın Doğu Demirkol.
Bilemem ya.
Sana demiş gibi oldu.
Bilemem onu canım.
Biraz, bir dakika bir dakika.
Aydın Doğu Demirkol.
Sana sanki. Hayır yok, genel genel.
Sen kime diyorsun birader? Hayır.